Arkadaşlar, bugün NUULS Brawl nasıl yüklenir onun videosunu çekeceğiz. Bu tam hileli Brawl, Brawl Stars yani. Bugün ve Brawl'ı da yükleyeceğiz arkadaşlar. Bakın. Burada en başta oyun indir kulüp var. Ona basıyorsunuz. Hiçbir sakıncası yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bakın, oyun indir kulüp engelleyin. Böyle mesajlar gelirse size engelleyin arkadaşlar. Bakın otuz megabaytlık ortada bakın NUULS Brawl hileli sınırsız altın ve elmas. Ona basıyorsunuz otuz megabaytlık, otuz mu? Yok, burada bir şey yazıyor da. Buna basın sonra bakın. Aşağı gidin. Bunları engelleyin arkadaşlar. Bunlar ikide bir e, böyle bildirim geliyor. Download'a basıyorsunuz. Bastım. Bekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu tam yüz kırk yedi megabayt. Bakın böyle bir duruyor. Heh, biraz yukarı gidin gözükebilir. Bakın burada bu türden dosyalar cihazınız zarar verebilir. Aslında hiç zarar vermiyor arkadaşlar. Ee, kaç kere yükledim hiç zarar vermiyor. Böyle virüs falan da bulaşmıyor. Kesinlikle riski yok. Sonra buradan tamama basıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi iniyor. Tam yüz kırk yedi megabayt. Arkadaşlar bakın burada oyunlar var. Ee, bunlardan da çekebilirim hangisinden istiyorsanız. Bakın Brawl Stars var, P U B G var, P E S var, Brawl Stars var, Dream League var. Böyle böyle oyunlar var. Şimdi yüklendiğinde arkadaşlar ben size haber vereceğim. Şimdi durduruyorum. Yüklendiğinde görüşürüz. Evet arkadaşlar yüklendi. Bakın buradan dosyalarıma gidiyoruz. Dosyalarımda bakın indirme geçmiş ya da indirilenler olacak. Size bakın Brawl Stars News gibi bakın şu işaret çıkacak. Ona üstüne tıklıyoruz. Bakın burada ayarlara basıyoruz. Bilinmeyen kaynakları eşleştiriyoruz. Tamama basıyoruz. Ve yükleye bastığımızda tamam oluyor. Bakın.
Şu an yükleniyor. Gerçekten bu video işinize yaradıysa, olduysa gerçekten beğenin, emeğin karşılığı yani. Herkes burada emek gösteriyor, siz beğenmiyorsunuz, videolar izliyorsunuz, beğenmiyorsunuz. Haksızlık oluyor. Ee, ne olacak arkadaşlar? NUULS Brawl, NUULS Brawl, Hileli Brawl Stars. Yakında Rebrawl'ın yükleyişi gelecek. Onun için de dört beğeni istiyorum arkadaşlar. Çok az yani. Diğer YouTuber'lar bir bin falan. Ben dört beğeni ya. dört. Lütfen beğenin. Rebrawl'ın da yüklenişini göstereyim. Evet, zaman gidiyor. Hatta bu yüklendi hatta bakın. Ve ve bitti arkadaşlar.